Araba kullanan normal vatandaşlar, makam arabaları kullanan şoförler, taksiciler, normal şoförler, bu lafım hepinize. Yurt dışındaki medeni ülkelerde yaya haklarının ne kadar fazla ve sert kurallara bağlı olduğunu biliyor muydunuz? Kendi trafiğimizin orman kanunlarıyla hala idare edildiğini biliyor muydunuz? Ulan şurada yolda giderken lüks arabanla önüne bir tane kasis çıktığında pimpirikli pimpirikli geyzadeler gibi böyle yavaşlıyorsun, hızını sıfıra düşürüyorsun da normal yolda karşıdan karşıya geçmeye çalışan bir yayanın üzerine doğru sürüp arabanı hızlandırıyorsun. Sen lavuk musun? Bunu ülkemizde çok gözlemliyorum ve çok çok sinir oluyorum. Ya kardeşim, yurt dışında yemin ederim yaya kaldırımdan öteki kaldırıma geçmek üzere bacağını yola attığından itibaren sürücüler dikkat edip yavaşlıyorlar nezaketten. Sen böyle bir insan olabilir misin? Bunu hiç düşündün mü? Araban var diye kendini kral zannediyorsun. Benim de arabam vardı. 3 aşağı 5 yukarı batıdaki sürücüler gibi kibar olarak davranmaya çalıştım. Hatta bende şöyle bir şey de vardır bak, her zaman söylerim. Gece 2'de bir yerden evime dönüyor olsam yemin ederim boş otoparkın içinde dolanırken bile sağa sola sinyal veriyorum ben lan. Çünkü belki görmediğim, geri giden, geri çıkan veya başka bir park yerine girmeye çalışan başka bir araba sürücüsü olabilir. Bunlar öz reflekslerdir. Sinyal verme refleksini canlı tut, kaybetme. Yayalara dikkat etme refleksini canlı tut, kaybetme. Bunlar senin beyninin de tembelleşmesini önler kardeşim. Saygısız, nezaketsiz, öküz gibi hayvan sürücülere buradan veryansın ediyorum lan. Vallahi lan ya, kaç kere gözümün önünde gördüm ya. Yolda ufak bir çökme var mesela. Puşt orada gidiyor böyle lüks arabasıyla böyle sıfıra kadar yavaşlıyor, öyle geçiyor. Sonra gaza basıyor. Karşıdan karşıya geçen bir yaya varsa hiç oralı olmuyor. Korna çalıyor veya biraz daha gaza basıp hızlanıyor. Siz ne ezici lavuklarsınız be. Gerçekten ya. Bunları esefle kınıyorum ve lanet gönderiyorum buradan kardeşim. Nezaket, nezaket, insanlık, sevgi, saygı diyorum. Bu kadar.